Kadıköy şarkısı verelim arkadaşlar, rica edelim.
iki bin altı iki bin yedi üçümüz de sahada olduğumuz maçı.
Kadıköy şarkısı. Kanarya, Alex ve Kejman'ın iki dakika içinde attığı gollerle Kadıköy'deki seri Galatasaray galibiyetlerine bir yenisini ekleyip aradaki puan farkını yediye çıkardı.
Tabii.
Cimbom Ümit'in golüyle teselli buldu.
Evet.
Burada hep beraber sahadayız, doğru mu?
Evet.
Hep beraber. Şöyle, bunun anlamı e, sizin kalede Ümit Karan'ın gol attığı ve Tümer Metin'in de ilk defa Galatasaray
Sen burada nasıl gol attın biliyor musun? Arka
Derbisi oynadı.
karşısında Fenerbahçe
ar- arka direkte böyle
Evet.
formasıyla oynadı.
Kafayla.
kafayla ha, uçarak.
Bilmez miyim?
Bende beyaz forma vardı.
Önce ben kafaya çıktım, top Sabri'ye gidiyor.
Evet.
Hangi kaleye hatırlıyor musun?
Bu taraftaki.
Sonra tribüne bir şey yaptın.
Şey okul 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 tarafı.
Neden?
Okul tarafına.
Hatırladın mı?
Tabii.
Ha? Niye?
Topu mu?
Hayır, topu değil. Gol sevincini hatırlıyor musun? Ben tribündeydim çünkü.
Yok, karanlık tünelde hatırlamıyor orayı.
Hayır, topu el, aldım elime.
Ha işte bir şeyler yaptın, evet.
Tamam, topu aldım dedim ya işte.
<laughs> Topu aldım, tamam, anladım.
Topu al, aldım.
O muydu?
He, topu aldım.
Yıllardır soracağım ondan dolayı ya.
He, demek demek gitmiş adrese.
Gerçekten samimi olarak soruyorum.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ne olduğunu merak ediyordum. Orada bir şeyler söylüyorsun çünkü, değil mi?
Anlatırım. Tabii.
Ondan dolayı. Bayağı bir hırsla filan. Sen hatırlamadın mı?
Hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum. Görüntüyü de hatırlıyorum. Yani golün görüntüsünü de hatırlıyorum. Bu maça dair bir anım var. Volkan hatırlayacaktır. Tabii maç benim de ilk Galatasaray derbim.
Aynen. seksen üçte oyuna giriyorsunuz.
Evet, doğru.
İşin ilginç tarafını sonra soracağım size ama buyurun siz.
Maç bitti. Tabii soyunma odasında bir sevinç var doğal olarak. Ezeli rakibini yeniyorsun falan. Bende de böyle buruk bir sevinç var. Yani işte oynamak istiyorsun, oynamamışsın. Son yedi dakika oyunu atmış Zico falan. Neyse işte girdik, elimizden geleni yaptık. Böyle iyi Fenerbahçeli arkadaşlarım da şey diyor, bak bu maç başka bir şeydir, başka bir şeydir, bizim için başka bir şeydir. Soyunma odasında sevinç varken şey geldi. Aziz Başkan geldi, selam olsun Sayın Başkan'a. Dedi, niye bu kadar çok seviniyorsunuz? Bu kadar çok sevinecek bir şey yok. Tamam, bayramınız mübarek olsun dedi, çıktı gitti. Yemin ederim bak yani. Duydum ben bunu kulaklarımla. Yani bu kadar abartmayın sevinci falan dedi. Daha çok uzun maraton. Devam ediyoruz. Bayramınız kutlu olsun dedi, çıktı gitti. O yüzden ben o ifadeyi kullanırım o gün bugündür. Derbiler futbolcunun bayramıdır.
Ama her her maça çıkarken başkan öyle derdi.
Evet.
Bugün bayramınız bayramınız mübarek olsun derdi. Biz öyle maça çıkardık. Maç konuşması öyleydi başkanın.
Evet. Galatasaray maçları için söylüyorum ama.
Galatasaray maçları için.
Başka mesela Beşiktaş maçları için duymadım öyle bir şey. Galatasaray maçı için öyle söylüyordu Aziz Başkan.
Bunda şunun etkisi var tabii ama değil mi? Yani seri galibiyetler diyor ya, o galibiyetlerin sürekli devam etmesi
Tabii tabii.
Tabii.
bir bayram olarak tabii ki kutlanıyordu Fenerbahçe'de.
Tabii.
O anlamda.
Ya e, Ümit daha iyi bilir ama bir üstünlüğü var Fenerbahçe'nin. Üstünlüğü vardı yani Kadıköy'de çok uzun sene. yirmi sene falan değil mi?
Tabii canım, tabii.
Evet.
Şimdi bu, bu bile psikolojik olarak İnanılmaz etkiler. Mesela o serilerde kimsenin bu yorumu yaptığını düşünmüyorum ben. O serilerde Galatasaray'ın oyun olarak çok iyi oynadığı ama maçı Fenerbahçe'nin kazandığı maçlar var.
Var.
Çok enteresan yani.
Yüzde, yüzde sekseni öyle zaten.
Onları yarına bıraktım.
yüzde seksen çok büyük oran da.
Yarın, yarın, yarın da konuşacaklarımız içerisinde <laughs>
Benden dolayı olabilir o biraz.
Volkan hiç kaybetmemiş mesela.
Ümit abi.
Bak bu, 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 bu çok büyük bir istatistik.
İyi oynuyordunuz da.
çok.
İyi oynuyordunuz da.
Adam diyor ki ben Galatasaray'a
Tek
Ama
karşı içeride
istatistik üstelik yani.
ama ben ben tek ben
inanılmaz.
Sadece Volkan Demirel'de.
mücadelemi veriyordum ben her genelde atıyordum.
Ümit'ciğim, Ümit'ciğim senin mücadelene saygımız sonsuz canımın içi.
Benim mücadele orada da atıyordum, içeride de atıyordum. He.
Ama adam diyor ki bak ben Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'ı hiç içeride kaybetmedim.
Ben galibiyeti gördüğümü zannet ben Galatasaray Kadıköy'de yok.
Çok büyük bir istatistik bu.
Beraberlik beraberliğimiz var onun var.
Beraberlik var.
Onun dışında evet.
yirmi beş maçta yedi tane mi?
Beraberlik var, var tabii canım.
Var tabii.
Yani iki ikilik beraberlik var, sıfır sıfırlık beraberlik
Bir bir var.
Var var, bir bir var.
var, var.
Var.
Evet, onlar var. Ama gerçekten Tümer Metin'in dediği gibi maça golle başlayıp ya da pozisyon üstüne pozisyonlarla başlayıp acayip maçlar ama Volkan Demirel'in inanılmaz kurtarışlarıyla sıfır sıfır devam edip sonra Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle birlikte çözülen maçlar da var.
Çok iyi maçlarım var abi benim. Çok iyi maçlarım var.
Çok var çok.
Milan Baroş'un topu direkte döndü. Direkten döndü ya.
Evet, iki iki iken.
Aynen iki iki.
Ya inanılır gibi değil.
iki sıfırdan iki
Ya
Orada or, orada
ikiye gelmişti o maç.
yani kimi?
da orada da dokunuyorum biliyor musun topa?
Ha?
Bak hatta nasıl dokunuyorum? Arkam dönük yani. Hiç topa bile görmüyorum. Böyle kendimi çeviriyorum abi. Ayağıma çarpıp direğe çarpıyordum.
Yani inanılır gibi ya.
Ya hocam sizin bir maçınız var.
O dip, kalenin dibindeydi yani.
Ee, hangi maç bilmiyorum. Şu anda gözümün önüne geliyor ama yani öyle böyle acayip kurtarış. Yasin Öztekin falan oynuyordu.
Şey maçı.
Ee, Rams Park o zamanki Türk Telekom açılış maçı herhalde değil mi?
Rams ilk, ilk açılış maçı olabilir. Evet.
Hmm,
İlk açılış maçı.
Ya
Alex'in kafayla attığı değil mi?
Evet, evet.
Son dakika.
Evet, çok acayip oynadım.
Gökhan kesti, Alex'i vurdu.
En, en iyi oynadığım maçlardan bir tanesidir.
inanılmaz.
Doğru söylüyorsun.
Efsane maç olarak diyebileceğimiz maç bence o olabilir yani.
Evet. Gri forma var üstümde.
Gri forma var doğru.
Evet. Ve inanır mısın en kilolu olduğum zaman o zaman. yüz iki kiloydum.
yüz iki.
Evet. Ya bana takmışlardı abi. Diyorlardı ki sen kilo vermen lazım.
Biliyorum.
Abi kilo veriyordum.
Olmuyordu.
Bak vuruyorlar ya şutu bana. Uçuyordum abi, top buradan geçiyordu. Ya kilo verince daha hızlanıyorum ya. Ya bırakın diyorum, benim ayarım var. <laughs> Benim ayarım, <laughs> ayarım bozmayın yani. Vallahi Ümit abi bak vuruyorlar ya işte. Ona göre refleks almış, anladın mı? Ona göre bir gidişi var.
Çok iyi ya.
Vallahi ya.
<laughs> Bir baktım hızlandım diyor.
Ayarım bozdular ya benim.
<laughs>
O hızlandım bak uçuyorum, her, her top buradan geçiyor ya. Benim ayarım bozdu. Bazen böyle çok takılmayacaksın abi.
Ya hocamın şeyi de vardı ya bir ara tık takıldı dedi ya bu e, jöle mevzusu falan vardı hatırlıyor musunuz?
Evet o da var. Var var çok.
Ya çok acayip.
Dörde kadar tesisten çıkarmadılar beni.
Evet ya.
Volkan abi dedi gitme dışarı çıkma dedi. Taraftar vardı. Abi dedim çıkayım ne olacak dedim. Konuşuruz konuşuruz. Beste yaptılar. Hepsini tanıyorum çocukların da. Yani var abi bunlar futbolda oldu destek ama hepsi çok güzel anı ya. Hepsi.
Besteye girmeyelim istersen.
Besteyi çok bestem var ya.
Burada herkese beste yazılmıştı.
Her...
<laughs>
Beste yok değil, evet evet değil.
Kötü beste değil ya. O toplar gol olur mu diye başlıyor böyle.
Evet.
Kale böyle kol olur.
<laughs> Siz hatırlamıyor musunuz? Biz o zaman
Hatırlıyoruz canım.
Jöleyle geldi. Hobi, yani yine reklama girecek de.
Star'daydık, yayın yapıyorduk Telegol'de.
Tabii tabii.
Jöle, jöle kutuları getirmiş, jöleyle geliyorlar, jöleyi gösteriyorlar kameraları falan böyle.
Jöleyle geldi. Neler yaşadık neler.
Neler neler ya.
Neler.
Vallahi gerçekten öyle. Peki hocam.
Bir tane Keita'nın şutu vardır. O maçta da Ali Sami Yen'de. O da kapanış maçı.
Hmm, hatırladım şutu.
Evet.
Bak hayatımda kurtardığım en iyi kurtarıştır yani.
Hatırladım şutu.
Galatasaray Ali Sami Yen'in kapanış maçı. bir sıfır yendik orada. Selçuk mu attı? Yanılmıyorsam Selçuk attı galiba.
Hatırladım şutu, evet.
Doğru doğru doğru. Onu da hatırladım ben şimdi.
doksanıncı dakika, doksan artı iki üçte.
Evet.
Böyle tam sağıma gelmişti. E çok güzel anılar var Tümer abi.
Var tabii.
Biz en son nerede kaldık? Bu iki bin altı ile ilgili olarak değerlendirme yapıyorduk. Ee, Tümer Metin'e onu soracaktım ben.
Sor bak.
Şimdi yani üçünüzün bir arada olduğu bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi. seksen üçte oyuna girmenizi bir bekliyor muydunuz? Neden beklemi-, bekliyor muydunuz diye soruyorum.
Yok.
Çünkü şundan dolayı Beşiktaş'la kupa maçları ilk on birdesiniz.
Ben oynamayı bekliyordum. Doğru.
Beşiktaş derbisi Fenerbahçe formasıyla diyorum yani.
Hı hı.
İki kupa maçı on birde, derbi lig maçı on birde, Galatasaray maçı yedek ve seksen üçte.
Evet. Şöyle e, Uğur'un bir sekans yakaladığı dönemde Uğur Boral'ın Ümit Özat'la önlü arkalı yanılmıyorsam.
Evet.
Değil mi? O yüzden biraz benim önümdeydi o dakika Uğur. E, ben de şey severdim derbileri de yani. Oyunu etki etmeyi de severdim.
Tabii.
Konuştuk Zico'yla maçtan önce. Dedim ki hoca başla benimle. Yani anladık ter idmanı yapıldı, duran top falan çalışıyor, oynamayacağım. Ya dedim ben Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye bu maçları oynamak için geldim yani. Şu maçı oynamayacaksın, neyi oynayacaksın? Oynamak istiyorum ben, başla benimle dedim. Dedi ki kenardan da ihtiyacım var sana. Maç da öyle bir oldu ki iki sıfır öne geçtik. Ümit attı işte iki bir. Böyle kıvranıyoruz yani. Şey kıvranıyoruz dediğim bıçak sırtındasın. Bir kaza golü iki iki olsa falan tamamen tersine senaryo olacak. Ben de ısınıyorum böyle artık durdum kenar kulübeye bakıyorum hadi al artık falan diye. Çünkü biraz önde top tutarız falan diye düşünüyorum. seksen üçte aldı.
Evet.
Öyle girdim içeri. Ama işte coşkuya ortak olmak, günün sonunda maçı galip bitirmek, bir yarışın içindesin, haftayı iyi kapatmak ve derbi kazanmak keyifli tabii ki günün sonunda.
Anladım. Ha ben şey değil mi diye düşündüm. Hikayesini hiç dinlemediğim için yani sonuçta Beşiktaş'tan geldiniz ayrı bir motivasyonla Zico sizi o maçlarda on birde başlattı ama Galatasaray derbisinde başka bir sebep mi vardı yedek diye.
Yo yani şimdi Beşiktaş'a karşı oynarken de Tümer'e gel otur demek de kolay değil.
En azından onun...
Orada beste söyleniyor, sen kulübede ola, öyle, öyle iş de yok yani. Bilir Volkan onu. <laughs> Mecbur oynatacak, onu biliyorsun yani. Sen de kendini ona göre hazırlıyorsun. Ama o maç, yine söylüyorum, Uğur Boral'ın sekans olarak bir tık önde olduğu bir maçtı. O derbi. İyi oynadığı bir dönemde sanıyorum onu tercih etmişti.
Olabilir. Peki şimdi
Asiste de o var değil mi? Mateja Kezman'ın Mateja Kezman'ın asistinde o olması lazım. Uğur Boral yapıyor ortayı galiba.
Uğur Boral.
evet Uğur, Uğur yapıyor diye.
Uğur o sene çok iyi oynadı ya.
Evet evet iyi oynuyordu. Ki hatta e,
Bir sene sonra iyi oynadı.
Avrupa Şampiyonası'nda da iyi oynadı işte ertesi sene.
Hmm.
tabii şeyde iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda o e, Almanya maçı
Ama o işte Sevillalı Mevillalı maçlardan sonra değil mi o?
seviye tabii tabii. Seviyede ön tarafta
Tabii.
Sevilla'da çok iyi oynadı.
Dani Alves darmadağın etti ya.
Uğur Boral'ı Almanya maçı, neyse onu da milli takım bir, bir, bir gün konuştuğumuzda anlatırım.
O iki bin dörtte
Fatih Hoca yarı final maçında oynatacak Almanya maçını.
Çok büyük eksikliklerimiz var.
Herkes eksik. Takımın yarısından fazlası yok yani.
Tabii de herkes, kimse yok neredeyse.
Hepimiz kenardayız. Sakatlar, cezalılar bilmem ne. Uğur oynatacak. Ama güvenemiyor Uğur'a da yani. Mecbur oynatacak ama kimse yok. Dedi ki git şununla konuş. Ben de gittim Uğur'a, dedim ki bak Uğur, canım ciğerim, senin bir tane yeteneğin var çok kıymetli. Patlayıcı gücün çok yüksek. Vurdun bekin arkasına uzun, koşuyu yaptın, ortaya attın. Pozisyon geçti, geldin pozisyonunu aldın. Kenardan Colin Kazım indi, ortaya attı. Tamamlayıcı santrafor gibi içeri girdin. Pozisyon geçti, geldin pozisyonunu aldın. Başka bir şey istemiyorum. Böyle bıdı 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 hiçbir şey yapmayacaksın dedim yani. <coughs> Sadece bunu yapacaksın. Gir içeri al, şutunu at. Git adamın üstüne bekin, vur arkasına git, ortana at. Başka hiçbir şey yapma. Basit. Bu kadar. Tamam abi, tamam abi. Oynatacak seni, haberin olsun dedim. Tam da böyle oynarken bir de kenardan gelen topa tamamladı, golü yaptı falan. Çok mutlu olduğumuz an, zaman dilimleri, sekanslar. Golden sonra da bana geldi. Hocayı da geçerek geldi böyle kenarda. Yani motivasyon konuşmasını ben yaptığım için. Ben de kucağıma atladım. Hocaya da git, hocaya da git falan diyorum. <laughs> Hocaya da git diyorum, Fatih Hoca'ya es geçme. Ona da git. Güzel zaman dilimi.
Ya.
İşte e, senin dediğin derbide Uğur'un böyle tam iyi performansta olduğu bir dilime denk gelmiş.
Doğru. Şimdi o sezon tabii iki bin altı...
o da bir şey anlatayım derbilerle, derbilerle ilgili benim için de çok önemli.
Buyurun buyurun. Buyurun.
Ve Gençler Birliği'nin gelen süreçte Fenerbahçe'ye karşı oynamak çok keyif veriyordu. Benim için hep gençlerde çok atardım. Rüştü abiye.
Tabii Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a dört büyükler hep golünüz var.
Evet ben aynen.
En çok Fenerbahçe'ye ama.
Fatih Hoca geldi. İşte Lucescu'dan sonra Fatih Hoca geldi. Beni kesti. Bir de sözleşmem de bit, bitmek üzereydi. O arada flört ediyorum. Sinan, Sinan abi arıyor beni Beşiktaş'tan. Gel işte Lucescu seni hoca da.
E, benim başımı yakan hikayelerden biri o hikayelerden biridir işte. Nişantaşı'nda yemek yerken Sayın Başkan Adnan Polat'ı gördüm.
Bir restoranda, ya ben Beşiktaş oyuncuyum, o da Galatasaray Kulübü Başkanı. Gittim, samimiyetle selam verdim, o kadar yani. Ertesi gün gazetede bizim yorumcumuz şimdi İbrahim Seten işte, onun <laughs> gazetesi o zaman çalıştığı gazete Vatan'da.
Vatan Gazetesi.
Ümit Karan'la benim takasım var. Benim üstümde Galatasaray forması, Ümit'in üstünde Beşiktaş forması var.
Hatırlıyorum. Hat- Biliyorum, hatırlıyorum, hatırlamam.
Yemin ederim bak. Ondan sonra Serhat Ulueren'e çıkıldı. Bazıları yazıp çiziyor da ki yani metodolojiyi, o tarihleri yanlış hatırlıyorlar.
Evet. Berdan
Sonra Serhat Ulueren röportajı, ondan sonra bir, bir buçuk iki sene sonra falan Fenerbahçe hikayesi yani.
Berdan bir internette de bir baksanıza, eğer varsa izleyicilerimiz de atabilirler ya. Bir Ümit Karan, Tümer Metin takası diye bir girin bir bakalım. O belki o gazetenin manşeti vardır. Buyurun.
Neyse tabii Fatih Hoca kesti. Ben de abi Fenerbahçe maçı yaklaşıyor ama sözleşme imza atmıyorum. Fatih Hoca da zorla atmazsan oynatmayacağım diye kafasına takmış. Biliyorsun taktığı zaman mümkün değil. Çeviremezsin kafadan.
Yok ya, Fatih Hoca öyle şeyleri kafasına takmaz Ümit. <laughs>
Abi Fenerbahçe maçı yaklaşıyor. Benim en sevdiğim maç. Yani bana şu, hangi maç oynamak istersen hayatta bir tek bu maç oynamak isterim. <laughs> Geliyor maç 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 gel yaklaştı, bir hafta kaldı. Bu ara Sinan abi her gün beni arıyor ama. Oğlum rahat ol bizdesin. Biliyorsun Sinan abi rahat konuşur yani. Hiç yormaz kimseyi. <laughs> Rahat ol bizdesin. <laughs> Tamam rahat ol da öyle rahat olunmuyor. Fenerbahçe maçı geldi. Benim maçım. Yani pas geçmeyi sevmiyorum. Abi ne yaptım?
Pas geçmeyi sevmiyorsan imzayı atacaksın.
Ne yaptım tabii?
Tabii ki.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Fatih Hoca'nın oğlan oldu tabii. İmza attım. Lak diye ilk on birdeydim. <laughs> Ama o kadar hani derbinin bizim için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum aslında.
Ee, tabii.
Yani benim imzama bile etki yarattı. Çok etkisi var yani.
Yoksa Beşiktaş'a gidiyordunuz.
Yani
Ben iki üç derbi kaçırdım biliyor musun? Duygudan sebep söylüyorum bunu. Özellikle İnönü'deki maçlarda o ilk geldiğimiz seneler. Yani böyle fazla yoğunlaşmaktan, fazla konsantrasyon, bilmiyorum size oldu mu hiç? Fazla konsantrasyondan istediğim performansı bir türlü çıkaramadığım derbiler oynadım. Sonra bir iki, iki üç sene sonra falan, iki sene sonra falan açıldı o. Yani dört beş derbi sonra falan açıldı.
ben hep rahattım ya. E, takımdaki en rahat bendim yani.
Hocam,
Benim odama geceleri kimler geliyordu? Hasan Şaş zaten çıkmıyordu odadan.
vay bak.
<laughs>